Selam millet, ben Şefik ve bu da Rescue H Q yeni oyunlardan biri yirmi sekiz Mayıs'ta çıkıyor ama önden bana bir beta kodu geldi. Ben de oyunu size göstereyim istiyorum. Bir acil durum müdahale oyunu, polis, itfaiye, sağlık departmanı hepsini yapıyorsunuz ve şehirdeki olaylara müdahale etmeye çalışıyorsunuz.
Sonic Liberty dot com.
Hemen yeni oyuna bastım. Senaryolar Berlin, San Francisco var. Kolay, orta, zor, zor diye ayrılmış. Mesela Berlin oyun bana öneriyor zaten. Bakalım neymiş?
Welcome to Sonic Liberty.
beş hafta sürecek. Ee, senaryo boyunca batmamam gerekiyor. Ayrıca ekstra para ve itibar kazanmam için görevleri tamamlamam gerekiyor. Hemen basalım, oyuna başlayalım. Bir zaman durduralım. Kaynaklar. Ne varmış bakalım? Para, itibar, performans reytingi, e, yirmi dört kişi alabiliyormuşum. sekiz kişi çalışıyor şu anda. Kaynaklarımızı gördük. Burada etkinlik zaman çizelgesi var.
Welcome to Sonic Liberty.
Etkinlikleri ve vardiyaları buradan görebiliyoruz. Herhalde bu gündüz gece diye gidiyor. Etkinlik olursa da burada görürüz diye düşünüyorum. Hoş geldin dostum. Ben sana yardımcı olacağım. Ha, valiymiş ya bu. Bu nasıl bir tip ya?
Sonic Liberty dot com.
İşte itfaiye, polis, sağlık departmanı yapmam lazım. E, yapman lazım. Benim dediklerimi takip et. Öncelikle itfaiye departmanı yapman lazım. Çünkü yangından hoşlanmıyorum. Biliyorsun parlak olur. Yaklaşınca sıcak, acı verir, ıvır zıvır.
Welcome to Sonic Liberty.
Paran var, kullan. Bir fire engine yap. Ekipman, işe alım masası vesaire, bunların hepsini tamam yapacağım. Menüler. Neymiş? İnşa menüsü, personel menüsü ve kaynak menüsü.
Sonic Liberty dot com.
Buna da baktığımıza göre hemen sol alt, sağ alttan bir şöyle bir düzgün bir açıdan bakayım. Öncelikle benden bir garajda L F on istiyor. Garaj burada L F on.
Welcome to Sonic
Bir itfaiye aracı. Bunu nasıl çevireceğim? E. Bu tamam. İşe alım masası o ofisteymiş. İtfaiye, e, itfaiye dedim, ofise bastım. İşe alım. Bu ne? Ha, nasıl yapacağımı gösteriyor.
Sonic Liberty dot com.
Tamam, ben onu yaparım ya. Sen bana bırak. O iş bende. Hop. Masayı da yaptım. Ee, utility'de nerede? Utility'de e, hava tankı doldurma istasyonu ve depolama istasyonu istiyor.
Welcome to Sonic Liberty.
Ee, bunu buraya koyalım. Depolamayı da yanına koyalım. Güzel. Dediğin her şeyi yaptım. Şimdi bir zaman hızlandırarak süreç nasıl ilerliyor bakayım. Garajı yapmak biraz uzun sürüyor tabii o küçük masa.
Sonic Liberty dot com.
Bu arada bu doldukça sanırım tankı dolduruyor. Bu da işe mi oluyor acaba? Biraz yavaş oluyor ama. Neyse. Evet, artık bir yangın departmanın var. İtfaiye departmanın var. Daha doğrusu yangın departmanı ne ya?
Welcome to Sonic Liberty.
Güzel. Şimdi sorunlar benimle. Ee, daha fazla insan gücüne ihtiyacım var. Daha fazla insan alman gerekiyor işe. Genelde bunlar e, acemi oluyorlar ve kullanışsız oluyorlar e, sahada.
Sonic Liberty dot com.
E, temel antrenman sahasını kullanabilirmişim onları güçlendirmek için. Ne istiyor benden? Su taşıma antrenmanı. Training demiş. Hemen training'e bakalım. Burada.
Welcome to
Ha, direkt açtım. Bu ne? Alan. Ee, training. Şöyle bir alan yapalım.
Hatta şu büyük mü yapayım? Büyük yapayım. Belki başka şeyler de yapılır. Su taşıma. Aa, enteresanmış. İki tane yaptım. Ha, bir de kapı lazım tabii. İnsanlar içeri nasıl girecek? Kapıyı da yaptım. Tamam, bunu da hallettim. Burada ne varmış? İki tane daha araç. Su tankı olan bir araç. Uzayan merdiveni olan bir araç. Güzel. Şimdi dediklerini yaptığıma göre biraz zaman hızlandıralım. Artık acemiler e, acil durumlar için burada antrenman yapabilecekler. Başvuru sekmesine de ekip menüsünden bakabilirsin. Yeni insanlar arasına katılacak bazı acemiler. Teşekkür ediyorum. Buradan onları görüyoruz. Görevleri bitirdikten sonra da gelebiliyorlar. Teşekkür ediyorum. Küçük bir mutfak yap, banyo yap ki insanlar yiyip içsin. Tuvalet de yapmam gerekiyormuş. Ha. Bunları yapmazsam herhalde gidiyorlar. O zaman onu nereye yapacağız? Alanı biraz değerlendirmek lazım. Nasıl yapalım? Ben şuradan bir koridor açayım. Şöyle. Hı. Bir koridor da böyle açayım. Güzel. Şimdi ne istedi benden? Ee, banyo. Önce banyo yapalım. Şöyle banyo ne ya? Tuvalet işte. dört. Ee, iki duş. iki de tuvalet. Tabii ki kapı. iki de güzel. Burayı hallettik. Banyo tamam. Mutfak. Bir de mutfak yapalım. Şuradan kitchen. dörde dörtte bir mutfağımız olsun. Güzel. Ona da bir kapı yapacağım. Dur. Şey yapma. Bir de bedroom. Bu biraz küçük mü oldu ya? Durun bakayım. Ee, sanki bir tık küçük oldu. Dur şu bedroom'u şuraya da bedroom'a kat. Heh.
Welcome to Sonic
Ee, bir, iki, üç, bir, iki. Bunun da bir kapısını yapalım. Bunun da kapısı var. Bu mutfağa iki tane de sandalye mi atsam ben? Bir de sandalye attım. Güzel. Her dediğini yaptım abi. Sağ alttaki her şeyi yaptım. Bir hızlandıralım. Hepsi bitsin derken e, ekip ihtiyaçları diyor. Yemek, dinlenme, hijyen tabii ki. Bu arada ekipten biri vardiya sırasında burayı terk etmiş. Mutfak, e, yatak odası ve banyo vermeyince bu tip şeyler oluyormuş. Peki. O zaman her şeyi yaptım. Ne kaldı? iki yüz itibar puanı kazanmam lazım. Ha. Onu da artık görevle yapacağız herhalde, değil mi?
Sonic Liberty.
Bakalım.
Yardım istersem görevler otomatik olarak tamamlanıyormuş. Yok abi, ben kendim yaparım ya. Oh, yatmaya başladınız. Hop, ilk yangınımız geldi. Bakalım neymiş. Acil durum ekranı. Şu minik bildirimleri kapatalım. Şunu da kapat. Aa, ona kapatınca adamın dediklerini de kaçırdım. Neyse, bakalım bir duman varmış. Bir tane dükkandan ee, duman şeyi gelmiş. Bundan bir, iki, üç, dört tane full koydum. yüzde elli oldu. E, bir de itfaiyeci koyalım. Yanına da birkaç tane acemi mi koysam? Yok, yüzde yetmiş oldu. Seni de koyalım. İki tane de acemi koyalım. Hatta hepsini koyayım da hepsi tecrübe kazansın. beş kişi alıyor mu ya araç? Ee, bilmiyorum. Ama ben beş kişiyi yolladım. Zamanı da hızlandırayım. Ulusal tatil başlamak üzere insanlar kutlamalar sırasında tonlarca e, havai fişek kullanıyor. Bu da yangınlara sebep olabiliyor. Güzel. Bakın burada etkinlikler de gözüküyormuş. Güzel bir yangın çıkarsa sevinirim. Bu arada geldiler bin sekiz yüz puan kırk sekizde itibar puanı getirdiler. Ben bu arada şu garaj değil utility'de e, şundan bir tane daha yapayım. Madem bunları kullanıyoruz çok. Stoklasınlar. Hop, bir yangın daha çıktı. Bakalım bu neymiş? Asansör alarmı bir ofis binasında. Bazı çalışanlar içeride mahsur kaldılar ve limitli sayıda pumpkin spice latte'leri varmış. Vah vah. Breaching gear diyor. Bende ondan yok. Şunları göndereyim. Çaylakları. yüzde doksan. Seni de göndereyim hatta yüzde yüz olsun. Bir yangın bir e, asansörden kurtarma görevi aldık. Hızlandıralım. Hemen gidip gelsinler. Bu arada bu arada şu an çalışan yok. Yatmaya gitti. Bunları doldurun ya. Sonra lazım oluyor bak. Güzel. Şu an itfaiye departmanımız iyi çalışıyor. Vardiya değişiyor. Hadi bakalım. Bu gelenler de direkt iş bitince gittiler. Parayı aldık. İtibar puanımızı aldık. doksan yedi sekiz. altı yüz üst limiti varmış. iki yüz istiyor benden. iki yüz yaparsam ne oluyor? Polis ofisi. Ee, iki tane polis, iki tane itfaiyeci, yirmi binde para alıyormuş. Güzel. Evet, şu an her şey yolunda. İşleri güzel yoluna soktum. Duşlar arasındaki separatör niye öyle küçük ya? Neyse. Don Carlito. Ee, hafta sonunda onun davası görülecekmiş. Ne istiyor benden? Ha, ona bir eskort görevi geldi. Polis minibüsü, sekiz tane polis memuru ve SWAT ekipmanı gerekiyormuş. İnşallah. Yani. Daha polis departmanı açamadım. Mafyayı nasıl koruyacağım? Mafya patronunu. Neyse bakalım. Buna ne oldu?
Aa, tamir etmek gerekiyor. Ettim valla. Ve bu arada şey değişti. Vardiya değişti yine. Tankları dolduruyoruz. Bu arada bir şey diyeceğim. Tanklar dolduysa sen bu işi yapma artık ya. Dolmuş zaten. Nereye dolduruyorsun? Kutlamalar başlamak üzere, hazır ol dedi. Hadi bakalım, inşallah bu kutlama gününde bol bol yangın olacak.
Welcome to Sonic Liberty.
Barbekü de oluyormuş bu arada. Hadi bakalım. Ev yangınlarının artması bekleniyormuş. İnşallah. Derken ilk yangınımız geldi. Bakalım yine bir lokal iş yerinden duman.
Sonic Liberty dot com.
bir, iki, üç, dört. dört tane yeterli. Değil mi? dört tane yeter. Yine acemileri yollayalım. Bir tane de sağlam adam yollayalım ya başta. Şunu yollayalım.
Welcome to Sonic Liberty.
Hadi bakalım. dört kişi gönderdim. Hadi abi söndürün gelin. Güzel ya. Hop geldiler. elli dört itibar puanı. Paramız da geldi. Güzel. Şimdi benim böyle bir at, e, bir yangın daha kurtarır beni bence iki yüze.
Welcome to Sonic Liberty.
Bu ne ya? Polis. Ee, insanlar otobüsü almışlar. Şoför dışarı atmışlar ve kasabada parti otobüsü şeklinde geziyorlarmış. Ee,
Sonic Liberty dot com.
ha, bunu başkasına yaptırabiliyorum ben. Başkası yapabiliyor benim yerime ama e, reputation harcamak istemiyorum ya. Bu görevi pas geçeceğim. Kusura bakmayın, zaten polis departmanım yok.
Welcome to Sonic Liberty.
Onun için uğraşıyorum. Polis departmanım olsa hop yangın çıktı. Yine bir yangın haberi. bir, iki, ee, başlarında seni göndereyim yine.
Sonic Liberty dot com.
yüzde doksan. Hadi bakalım. Polis işini salladım. Oradan muhtemelen bak şu an yüzde yüz ya, bu gidecek. Bakayım. Aynen gitti. yüzde yetmiş beş. Ama ya polis departmanım yok. Ne yapayım? Şimdi zaten iki yüz olacağım, merak etme. Vardiya değişti. Paramı ve itibarımı kazandım. Şahane. Şimdi ne yapacağız? Polis departmanı yapacağız. Hemen yapalım. Hemen yapalım. Polis departmanı ne istiyor benden? O bol bol.
Welcome to Sonic Liberty.
Ha. Öncelikle bir garajı büyütmem gerekiyor. Ki yeni şeyler buraya gel. Bak polis arabası. Şu garajı bir büyütelim biz. Şöyle kenara doğru. Güzel. Bir polis arabası.
Sonic Liberty dot com.
Onu koyduk. Şimdi ofiste bayağı bir şey istiyorsun sen benden. O zaman biz bu ofisi bayağı büyüteceğiz. Bakayım. Şöyle büyüteyim ben ofisi. Ee, ne istiyorsun?
Welcome to Sonic Liberty.
Tabii ki insan işi alacağız öncelikle. Bu neymiş? Polis masası. Bunu da koyalım.
Sonic Liberty dot com.
Bu neymiş? Paperwork. Bu dosya işleri falan. Bunu da yanına koyalım. Bu da tamam. Utility'de ne varmış? Ha, polislere ayrı bir oda yapmak lazım.
Welcome to Sonic Liberty.
O zaman şöyle yapacağız. Utility. Şöyle açacağım ben.
Polislere daha doğrusu dolap lazım ya. Oda değil. Ee, bir, iki, üç, dört tane istiyor.
Sonic Liberty dot com.
Dördünü de koydum. Tamam. Başka bir şey istemiyorsun. Bu arada ben insan işe almıyorum hiç ya. Dur bakalım.
Welcome to Sonic Liberty.
Bu rookie şu bilenleri bir sabaha bir geceye alalım. Güzel. Hop. Polis aracı yaptım.
Sonic Liberty.
Yangın çıktı. Tabii ki havai fişek kaynaklı. Hemen seni yollayalım. Hava tankı bir tane yeterli. Ee, bu kimyasalı göndermeme gerek var mı ya? Buna gerek yok bence. Normal adam... Ha bir dakika ya.
Smart sound.
Kimyasal daha etkili oldu. Şu çaylakları göndermenin bir esprisi yok. Bir adam daha yollayalım. Çaylaklar da tecrübe kazansın. Güzel. Şu polis arabası kısmı olmadı yalnız hala. Bu arada ben bir kapı da şuraya açacağım. Ee, utility'den şuraya bir kapı açayım ki hemen oradan garaja geçsinler. Çevreden dolaşıyorlar. Evet, her şeyi yaptım benden istenen. Hop oradan da aldık. Yalnız burada açılan birkaç şey daha var. Bu neymiş? Ha, dinlenme odası var. Koltuk yapabiliyoruz. Ben yalnız reputation'dan mı harcadım? Bu neymiş? Polis masası şeyi. Ee, ne onun adı? İki dolapta buraya koyayım da tam olsun. Tamamdır. Evet. Şu an üç yüz itibar gerekiyor. Bir polisçi daha geldi. Yine bir parti otobüsü vakası. Hop. Yalnız benim polis de işe almam lazım. Onu ne yapacağız? İki tanecik memurum var. Bu arada ben bir kapı da şuraya mı açsam ya? Ha. Daha hızlı gelip geçsinler o tarafa. Güzel ya. Her şey yolunda yani.
Smart sound.
Ha, şunu bir tamir edin. Şuradan itibarımızı ve paramızı alalım. Vallahi şahane çalışıyor departman. Başvuru var. Ee, bu da itfaiyeci. İtfaiyeciye gerek yok ya. Bayağı bir çalışanım var. on altı kişi var. Polis dört tanecik.
Smart sound.
Evet, sakin bir gün derken vardiya değişti yine. Bu adamı korumak için yalnız bizim polis minibüsüne de ihtiyacımız olacak. Biz polis minibüsü yapabiliyor muyuz? Bu ne? Ha, bu iki yüz elli istiyor. Yok, bunu yapamayız da. Polis minibüsü de yapamıyoruz. Bekleyeceğiz o zaman. Adam polis minibüsü istiyordu çünkü. Burada biri dolabını açık bırakmış yalnız.
Tatil bitmek üzere. Güzel. Değil aslında, yangınlar azalacak. Hop, yangın geldi. Bakalım neymiş? Yine bir yangın olayı. Hemen bir, iki, üç, dört tane bundan verdik. Acemileri de bunu versem doksan. Acemileri yollayayım ben yine ya. Güzel. Şu görev beni biraz gerdi yalnız. Onu yapabilecek miyiz bilmiyorum. Hop. Paralar gelsin. Ha, başvurular geldi. Bakalım. Ha, polis.
Welcome to Sonic Liberty.
Bir tane gündüze, bir tane geceye alalım. Bunlar çaylak ya. Bunları almayacağım. Şöyle artı bir skill olan birini alayım. Bu arada ben bunu durdurmuşum ya. Durdurdum tabii, boşaldı oralar. Hemen birini şunları doldurması lazım.
Sonic Liberty dot com.
Hop. Bir polisçi daha geldi. Yine parti otobüsü. Bu beta diye aynı görev mi geliyor acaba sürekli? İki tane polisi. Bunu da koyayım abi arabaya. Tecrübe kazansın o da diğerlerinin yanında. Baya güzel ya oyun. Akıyor yani. Vardiya değişimi. Gelenler gidenler. Ee, bu relaxing dediği yerden de yapsam mı acaba? Koltuk yani nihayetinde ama. Ee, şöyle dörde dört bir yer yapayım. Şöyle bir kapı açayım. İki de koltuk atayım abi. Dinlensinler. Hop, bir polis vakası daha geldi yalnız. Ee, ona ben nasıl yetişeceğim? Şu an aracım yok. Onlar birazdan gelsin. Heh, geldiler. Hemen sizi hiç dinlenmeyin abi. Bir olaya daha yine bir parti otobüsü. Tatil dolayısıyla halk çıldırmış durumda. Otobüs kaçırıp duruyorlar. Aa, bir tane fail oldu. Orada gözden mi kaçırdım ben? Olabilir. Bir polisçi daha geldi. Evet, bu parti otobüsü sanırım beta'da tek polis görevi. Ben bir daha yollayacağım. Bir saniye. Bazı işleri bitirmek lazım. Ha, bu e, zırhlı polis işini mafya patronu için hazırlan diyor. Ee, şimdi bu araç bozulmuş. Önce onu bir tamir edin yoksa ben... Evet, araç bozul... Ha, şunu da tamir edin. Evet, bu görev yalan oldu. Yetişemedim. Çünkü araçlar bozuk derken şu polis arabasını hemen tamir etmeniz lazım yalnız. Bu arada ooo, bayağı bir şey gelmiş. Utility'de ne var?
Ee, pompa bakım istasyonu. Garajda. Hah, bize bu lazım işte. iki yüz elli puanı oraya harcadım vallahi. Bu da tamam. Training'de ne varmış? Kapı kırıyorlar ve ağırlık çalışıyorlar. Şu ağırlık çalışma işini buraya koyabilirim herhalde. Hmm. Ha, burası biraz küçük kaldı. Şunu en azından buraya koyabilirim. Oğlum bunlar ne kadar büyük şeyler istiyor. Şurayı büyüteyim ben. Ağırlık çalışın bir. Heh. Bir de kapı kıracakmışsınız. Enteresan. Aa, nezarethane de yapabiliyoruz. Bekleme yeri de yapabiliyoruz. Güzel. İşe polis alabiliyor muyum? Var mı başvuru? Şu an alamıyorum. Niye? Limitten dolayı. Ha, o zaman ne yapacağız? Daha fazla dolap yapmam lazım. Hemen şuraya gelelim. Utility polis dolabı yapacağız.
Welcome to Sonic Liberty.
Buraya duvar lazımmış. Şöyle duvar çekebiliyor muyuz? Vallahi çektim. Polis dolabı. Güzel, bunu da yaptım.
Sonic Liberty dot com.
Bir de işe polis alacağız şimdi. Şu an gecedeyiz. Ha, dolaplar bitmeden alamıyorum. Hala alamıyorum yalnız. Bug'a mı girdi?
Welcome to Sonic Liberty.
Limitim hala on. Hop. Burada araç yollamamız lazım ya. Polis olayı var. Aa, sonunda farklı bir olay oldu. İnsanlar arasında bir kavga çıkmış.
Sonic Liberty dot com.
Şu acemi... Dur, şunları yollasam. Direkt acemileri yollayayım diyeceğim. Hepsi acemiymiş ya zaten. O zaman siz level atlayın. Şu araçta gidin. Güzel. Ben orada hızlı hızlı geçtim ve bir şey kaçırdım muhtemelen. Çünkü şu anki Iron Cap'i arttırması lazım aslında. Bu dolaplar bittiği için bunun olması lazım ama olmuyor.
Sonic Liberty dot com.
Bug'a mı girdi acaba? Durun bakayım, utility. Biraz daha dolap yapayım. Bunlar polis çünkü. Hah, şimdi arttı. O zaman ne yapacağız? Hemen işe yeni polis alacağız. Bakalım.
Welcome to Sonic Liberty.
Bir geceye bir gündüz alalım. Bence itfaiyeciye gerek yok. Yalnız bir polis işi daha var. Ee, araç görevde olduğu için onu yapamıyorum. Parayı ve itibar alalım. Şimdi bu tamam. Ee, sekiz kişi istiyordu benden değil mi? Daha çok polis işi almam lazım. Artı ekipman istiyordu ama ekipmanı nasıl yapacağım? Öyle bir şey bence yok. Training'de olmaz. Garajda yok. Utility'de bu itfaiye departmanının zaten. Ofiste öyle bir şey yok. Koridorda da yok. Yani o onun için ekstra bir görev verecek mi bilmiyorum. Vardiya değişimi.
Bu arada burada çalışıyor eleman bak. Hop çalışıyor, aferin. Şu kapıyı kıran nasıl kırıyor onu merak ettim derken iki yangın birden çıktı. Önce bunu alalım. Endüstriyel bölgede yangın varmış. Heh, şimdi işler kızıştı işte.
Welcome to Sonic Liberty.
Şunu yolla. Ee, bu köpek köpük söndü. Ondan yok. Ben o zaman bol bol adam yollayacağım. Vallahi bütün departmanı yolladım.
Sonic Liberty dot com.
Hadi abi. Hepiniz tecrübe kazanın. İkinci yangın neymiş? Orada da ağacı kedi sıkışmış. Yok abi, onu artık kendiniz indirirsiniz. Her şeyi de ben yapmayayım. Boşalttım yalnız şeyi. Hop geldiler. Tamam tamam, oraya da geliyoruz.
Welcome to Sonic Liberty.
Şu çaylakları yollayalım oraya da. İyi, onu da aldık aradan. Biraz yavaş. Ortalama şeyi sürem de yazıyormuş. on altı nokta altı saniyede yardım ediyormuş. Bu arada şunları tamir de etmemiz lazım.
Welcome to Sonic Liberty.
İyi ya. Bu ne? Ee, iki kişi yaralı. Onu ne yapacağım ben? Ne yapabiliyorum? Mutlu ama yorgun.
Sonic Liberty dot com.
Abi yatak var, git yat sen. Yani bunu da ben yatıramam herhalde gidip geç yatağına diye. İki polis daha alacağım. Bir gündüze bir geceye.
Welcome to Sonic Liberty.
Sekizler, sekiz adam gerekecek çünkü ve gündüzmüş o mafya işi. Hop yangın çıktı. Bakalım. Yine bir yangın.
Sonic Liberty dot com.
Ee, şöyle dört tane tank. seksen. Bu yaralıları ben ne yapacağım hakikaten ya? Bu koltuklar yetmiyor mu ya burada? Relax. Dur bakayım. Bir koltuk şuraya, bir koltuk da şuraya koydum.
Sonic Liberty dot com.
Hah, daha fazla insan dinlenmeye başladı. Ve polisçi geldi. Bakalım bu neymiş? Bir yarış sırasında bir sorun olmuş. Ee, şu, bir dakika ya.
Welcome to Sonic Liberty.
Ha, oo bir dakika. Aa, bunda kendinden SWAT şeyi varmış. Buna benim girmeme gerek yok o zaman. Siz buraya yetmiyorsunuz yalnız. Ç- çayla. Dur, üç kişi gönderebiliyormuşum. Gidin bakalım.
Sonic Liberty.
E buraya da bunu göndereyim bari. Oğlum silahlı adam da göndermeyelim ya.
Welcome to Sonic Liberty.
Ortalık karışmasın millet aşırı güç kullanımından. Neyse üç kişi de buraya yolladım. Boş durmasınlar yani. Güzel. Ha, kendi kendilerine zaten geçiyormuş sorun. İyi. Bu arada polis var mı yine? Var. Seni de alalım. Yalnız bir dakika, haftalık giderim altmış altı bin dolar oldu be. Herkesi işe alıyorum ben de. Buradan da paramızı aldık.
Vardiya değişimi de oldu. Hop, bu işi de hallettik. Mafya işi yaklaşıyor. İşe yine polis alacağız.
Welcome to Sonic Liberty.
Gündüz vardiyasına polis lazım. Ama gecede boşluk var. Geceyi alalım. Hadi bakalım. Şu mafya işini de göreceğiz herhalde. Daha doğrusu ona bayağı bir var. Bir iş daha hallettim.
Sonic Liberty.
Ve aslında e, zaman ilerliyor ama bayağı bir e, şu mafya işini bitirene kadar ben şeyi göremeyeceğim sanırım. Sağlık departmanını göremeyeceğim. Hemen şuraya yine polis yollayayım.
Welcome to Sonic Liberty.
E, bir tane düzgün, yani düzgün dediğim tecrübeli adam. Hatta iki kişi. İki de çaylak. Üç kişi. Şunu al. Yok, bu olmuyor. Şöyle yapalım. O tecrübe kazansın.
Sonic Liberty.
Buraya da yine minibüsü yollayacağız. Milleti korkutacağız ama. Hop.
Welcome to Sonic Liberty.
Ha, buraya daha çok kişi gidebiliyor. Güzel. Hepsi tecrübe kazanır. Evet, işler gördüğünüz gibi tıkırında ilerliyor. Artık bundan sonraki aşama şu mafya patronunun, e, mafya babasının görevini yaptıktan sonra muhtemelen bana e, sağlık departmanını da açtıracak. Ama e, onu yapmam biraz daha sürecek gibi. En azından oyunun bence temel mantığını anladınız. Benim batmadan oynamam gerekiyordu. Ee, bu süreci ilerletirken bayağı bir departman açtım, insanları işe aldım derken bir futbol şampiyonası başlıyormuş. Orada da sokaklarda olaylar olabilir diyor maçlardan sonra.
Welcome to Sonic Liberty.
Dikkatli oluyor. Bakın bir etkinlik daha geldi. İyi oldu. Bir şey daha öğrenmiş olduk. Ee, bu arada e, Riot Gear, yani böyle isyan ekipmanına falan da ihtiyaç varmış. Bir detay daha öğrendik.
Sonic Liberty.
Elemanlar da geldi. Yani güzel bir oyun. Ee, bu beta tam sürüme geçerken neler değişir bilmiyorum ama e, bu tarz bir oyun Emergency serisi vardı eskiden. Ee, aslında bir oyun da almıştım. Video çekmedim bak, iyi oldu hatırladım.
Welcome to Sonic Liberty.
Eğlenceli gözüküyor. Bakalım neler olacak. Ben şu ana kadar birçok olaya müdahale ettim. Size de oyunu göstermiş oldum. Sağlık departmanı dışında her şeyi yapmış oldum ama fark ettiyseniz oyunda ilerledikçe yeni departmanlar ve hatta şuradan bakabiliyor muyuz?
Sonic Liberty.
Ee, sanırım bakabiliyoruz. Oo, bayağı medikal departman var. Ee, mutfağa yeni yerler alabiliyoruz. Ranza alabiliyoruz. Yeni koltuklar.
Welcome to Sonic Liberty.
Ee, birçok masa. Dışarıya bir şeyler yapabiliyoruz. Helikopter işine girebiliyormuşuz. Garaja yeni araçlar, içeriğin tamamını şu an size göstermiş oldum. Ve bol bol antrenman yeri de var.
Sonic Liberty dot com.
Evet, içeriğin neler olduğunu şu an görmüş oldunuz. Bu tip bir oyun arıyorsanız bence hemen e, not alın. Çıktığında da oyunu satın alırsınız. Fiyatı henüz belli değil sanırım. O da çıktığında belli olur diyerek bu videoyu burada sonlandırıyorum.
Welcome to Sonic Liberty.
Başka bir oyun videosunda görüşürüz.